Söyle Gökhan nasıl geçti sınavın?
Ben mi hocam? Seni çekiyor.
Şey Hulusi.
Ha hocam çok güzel geçti 100 alacağım.
Kaç bekliyorsun? Yüz mü?
100 hocam.
Oğlum yanlış yazmışsın kelimeyi.
Hocam bile eksik olsa bir şey olmaz. Voleybol hocam niyet belli.
Voleybol.
Oradaki niyet belli hocam. Voleybol yazmak.
E, Bakacağız.
Artık atamıyorum hocam içeri ya. Yardım ya.
Hacı yazılı nasıl geçti?
Yazılı güzeldi. Abi sizin sayenizde Sercan igrek YouTube kanalı sayesinde süper çalıştık.
Oğlum yağ, yağ yakma şimdi.
Süper sorular çıktı. Teşekkür ediyorum.
Şu an yağ yakmıyorsun. Kaç aldın yazılıda?
82 aldık ya. Niye öyle oldu ben de anlamadım.
İyi, fena, fena değil.
Konuşma mı değil hocam?
Fena değil. Evet.
Speaking English.
Hocam şunu da bir paylaşır mısınız?
Ne bu?
Hocam
Kırmızı tantuni ve ev yemekleri.
Aynen hocam hastane karşısı.
Nerede bu? Karaman'da hastane karşısında. Tamam. E sendeyiz. Ne diyecekmişsin?
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ama sen dedin beni çek diye. Bak hacı bir sürü yardırdı. Değil mi hacı?
Ya işte diyecek.
Sercan Hoca'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Kibar oldu böyle değil.
Yok onu söylemeyecektin. Ne söyleyecektin? Nasıl geçti sınavın?
Çok güzel geçti. Sizin gibi bir hocamız olduğu için çok şanslıyım.
Ya yine bana yağ yakıyorsun ya. Ne alaka ya?
Sözlü artı 5.
Hacı sen sen kaç almıştın geçen sene İngilizceden?
Beğenileri yumrukluyor. Sek- Geçen sene hocam 50 miydi? 60 miydi neydi? Bu sene 82.
Bravo. E, sınıf başkanı olmuşsun bu sene. O kadar olacak yani.
Yani sınıfa örnek
Ders
Bravo.
olmamız lazım.
Tebrikler.
Ders çok iyi anlattığınız için anlıyoruz, yüksek alıyoruz yani geçen sene.
Y- yine bir yağ.
Bir de sağ olsun.
Yine bir yağ yani.
Sercan Sağ olasın Ser, Sercan igrek YouTube kanalı sayesinde.
Kızlar katılıyor musunuz? E bak biri geliyor bak. Ha. Ha.
Hocam bu arada
Oğlum bu- kameraya konuşacaksın. Benim yüzüme değil lan.
Sercan igrek kanalına abone oluyoruz. Beğenileri yumrukluyoruz. Yorumlarda da kalpleri görüyor. Beğeni atacağım. Haberiniz olsun.